Merhaba. Ne varsa alemde o var Adem'de. İnsan küçük bir alemdir, alem büyük bir insan. Bugün benim doğum günüm. Ee, bugüne şükranlarımı sevgili anneciğime yapıyorum buradan. Varlığına ve var etmesine. Gösterdiği yoğun çaba ile koşulsuz sevgiye rahimlik etti ve Rahman oldu. Ellerinden öpüyorum kendisinin. Bugün e, anın kıymetinde otuz sekiz sene evvel görünür olan Özlem'in varoluş değerlendirmesini yapacağım. Küçük insan büyük alemin, yani makrokozmosun bir minik küçültülmüş minyatürüdür. İnsan varlığı e, alemden e, daha küçük olsa da o büyük alemin bütün hakikatlerini kendi varlığında toplar. Bu sebeple ki bilge insanlar bu aleme insanı kebir, yani büyük insan adını veriyorlar. Çok kıymetli Arabi'nin sözleriyle başlamak istedim ben de. Şimdi e, kendi varoluşumda, kendimi bulma gayesinde, arama yolculuğunda bu sözleri, işte ne varsa alemde o var Adem'de sözünü aslında referans olarak aldım. Hep kendini bulma derken de yine insanın yaratılış gayesi ve sonsuzlukta bu ölçülemeyen alemler üstü alemlerde yerini, varlığını bilmek ve bulmak anlamında söylüyorum. İnsanın var ediliş gayesinde tasavvufta da sıkça Allah'ın kendinden kendini seyri ve muradı ile varlık kazandığını açıklamaya çalışılmış tasavvufta. Buna ek olarak da Allah ruhumdan üfledi ayeti kerimesiyle Allah'ın esma ve sıfat terkiplerini varlığımızda taşıdığımızı da aktarmışlar. Şimdi burada aslında Besmele'den e, bahsetmeden geçmek çok yavan kalacağını düşünüyorum ben. Şimdi Besmele, Bismillahirrahmanirrahim değil mi? Bir ismillahi telaffuzu ile B ismi nedir? B harfi burada neden kullanılmıştır? E, neden atıfta bulunulmuştur? Ve B harfi olan, yani bir ismi olan Allah Rahman ve Rahim'dir demiş manada. Şimdi Besmele'yi niçin kullanıyoruz? Besmele bir başlangıçtır değil mi? Bir şeylere başlarken Besmele ile başlarız. Mesela işte yemek yemeye başlayacağız, yeni bir şey alacağız, işte sabah kalktık adımımızı atacağız. Bismillahirrahmanirrahim değil mi? Bir şeye başlangıç. Bu başlangıcın böyle kapıyı açacak bir anahtar olması hakikati aslında nedir? Hazreti Ali tarafından açıklama gelmiş bununla ilgili. Demiş ki Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı başındaki B harfinde, ben de o B harfinin altındaki noktayım demiş. Şimdi Arapçada B harfinin altı noktalıdır, bilenler bilirler. Ee, aslında o nokta nedir? Şimdi onu bir düşünelim ve üzerinde tefekkür fırsatının edindiğim yegane konulardan biridir bu da. B'nin altındaki noktayım.
Şimdi nedir o başlatıcı nokta? Varlığımız bir zerre iken makro düzlemde, mikroda yaratıcının kendisiyiz. Neden? Çünkü onun ruhundan üflediği bir varoluş mekanizması var. Bu çok açıktır. Mikrodaki yaratıcı unsurumuz B'nin altındaki nokta olarak tarif edilmiş Hazreti Ali tarafından. İşte burada benim nacizane saf e, tefekkürüm devreye girdi. O nokta ile işaret edilen senin düşüncelerin. Düşüncelere işaret eder. Çünkü insan düşünür, düşünce bir nokta halinde senden çıkar ve tüm evreni dolaşır. Düşüncelerin yaratım mekanizması olması bu sebeple bana aslında çok tuhaf gelmez. Hep şunu söylersiniz, aklıma gelen başıma geldi. Yahut bir değerlendirme yapın hayatınızı. İyi ya da kötü düşündüklerinizi yaşadınız şimdiye kadar ve bundan sonra da düşündüklerinizi yaşayacaksınız. İnsan düşüncesi bir nokta halinde çıkar, büyüyen bir e, daire şeklini alır ya da bir kürede diyebiliriz ona ve kuantum alanda yayılır. İnsan düşüncesiyle alan yaratır ve yarattığının içinde yaşar. Mizanseller işte hayat denilen bu dünya okulunda bu şekliyle, mizanseller şekliyle görünür olur. Belki birçok kişi hayır ben kötü bir şey düşünmedim, ee, niye bu kötü şeyleri yaşadım diyebilir. Ya da hayaller, hayatlar diye bir replik vardır değil mi? Yahu sen hayal edebiliyorsun. Hayal edebilen ve bu dünyada hayal kurabilen ve imgeleme yapabilen tek varlıksın bu dünya düzleminde. Fakat bu hayal ettiğin şeye bir düşünce ile, o bir nokta ile atom bombası atıyorsun. Ama farkında bile değilsin. Kendin için olumlu bir şey hayal edip düşünüyorsun. Hem de yanında olumsuz düşünce bir nokta halinde peydah oluyor. Yok ya bu da nerede? Olmaz. Hazır hemen yanında bunlarda. Ondan sonra hayaller ve hayatlar deyip isyan ediyorsun. Bu da çok normal aslında. Çünkü çoğu insan e, düşüncelerinin farkında dahi değildir. Bu farkındalığı kazanmak için yaşam programın otomatik devrededir. Ve sen buna kader dersin. Külli irade. Otomatik program devre dışı kalıyor ve irade devreye giriyor. Kontrol mekanizmasının sen olduğunu anladığında. Bu farkındalığı kazananlar düşüncelerine gözlem yapabilenlerdir. Onlar da benim şu anda ne anlatmak istediğimi anladı zaten.
Kainatı anlayabilmek için bedenine bir dönüp bakmalısın. Küçültülmüş şekliyle içerideki, bedenin içindeki mekanizma nasılsa kainat da tıpkı aynıdır. Hücreler, organlar nasıl ki senin bedenini yaşatmaya çalışıyorlar. Tek bir hücre iken, bir zigot iken milyonlarca hücreye dönüşmüş olan bedeninde hepsi yaratılış fıtratına uygun görevlerini yerine getiriyorlar. Kainat içindeki bir hücre gibi olan insan da makro ölçekte aynını yapıyor. Yani bütüne hizmet ediyor. Bedeninde her an binlerce hücre doğuyor, anda ve binlercesi ölüyor. Sen farkında bile değilsin. Bu mantıkta bakarsan bir bağırsak hücresi gidip bir kalp hücresinin görevini yapabilir mi? Hayır, değil mi? İşte insanlar da yaratılış programları gereğini yaparlar. Bu bilince vardığımızda kavga ve gürültünün ne kadar boş ve beyhude olduğunu anlarsınız. Daha çok hoşgörü açılır. Arabi'nin sözüyle bilge insanların e, aleme insanı kebir, yani büyük insan demesi, bu hakikate erişmiş bir zatın kendini alem içindeki yerini, e, koordinatlarını bulması ve yaratılış programı gereğini bir görev bilinciyle yerine getirmesi mesajı olarak algılayabilirsin. Hani e, insan unutan ya, ins, yani kökü itibariyle Arapçada unutan manasında. İşte yaşam programını hatırlayıp bilinçli bir varlık gösteren, cüzünü kullanan, bilinç ile kullanan ile dünyaya kendini teslim eden, curcunaya dalan, sahip olma ve ait olma duygularını dünyadaki maddede arayan, varoluşunu, aslını aramayı unutan bir olur mu? Şimdi ben bu videoları çekip anlatıyorum. Neden? Yaşam programım gereği bu bilgiler bilincimde açılmasa, görev bilincim olmasa bunu yapabilir miyim? Düşünceler tesirleriyle hayatını oluşturan mekanizmayı aktif eder. Bunun bilincin için, evrimin için ne kadar mühim olduğunu anlatmak, işaret etmek, fark ettirmek gayem aslında. Bilgi dediğimiz şey iki gruba aktarılır aslında. Bilmesi gerekenlerle aktarması gerekenlere. Birilerinin görevi anlatmaktır. Birilerinin görevi anlamak. Birilerine söz tohumdur bilince ekilen. Kimi o tohuma sahip çıkar, sular ektiğine, günü geldiğinde de o ekinleri mahsul olarak biçer. Kimisi de o tohumu sulamaz, çürür gider. Ne ekersen ek tarlası boştur. Biz bilginin hamalı olmayalım diye tohum dağıtanlardanız ve bu tohumlar için sizden bir ücret isteyen de yok. Alana da teşekkür ederim, almayana da. Sonsuz sevgiler. Hoşça kalın.